Herkese iyi günler. Bursa'nın Orhangazi ilçesinden, İznik Gölü kenarından, Orhangazi Çamlı'ndan selam. Geçtiğimiz günlerde sahil açılışları yapılan Orhangazi'nin, Bursa'nın cazibe merkezi olacağı söylenen İznik Gölü'ndeyim. Ve burası çok güzel bir piknik alanı. Sayın milletvekilleri, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş geldiler. Açılışları yaptılar. Cazibe alanı olacağını söylediler. Şimdi Orhangazi'de çok değerli bir yer olan İznik Gölü içerisinde cazibe yeri olacak olan yerin rezilliğini size göstermek istiyorum. Halka açık olan bu yerde umumi WC'lerin rezaleti. Sayın milletvekilimiz gelseydi de ben gezdirseydim. Büyükşehir Belediye Başkanımızı da gezdirseydim. Şu anda buranın durumunu görüyorsunuz. Cam kırıkları ve atıl durumda. Diğer tarafın kapısı kilitli. Evet. İnsanlar ihtiyaçlarını gideremiyorlar. Şuraya bakar mısınız? Sayın Vekilim, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanım Alinur Aktaş. Yani buradaki belediyenin yetkilileri sizi getiriyorlar. Halkın içine girmiyorsunuz. Bu rezilliği görmüyorsunuz. Bakın, görüyor musunuz? Rezilliğe bakın. Buralar kullanılmıyor. Yani dışarıdan şimdi turist gelse, yabancılar gelse burası mı diyecekler Orhangazi'nin cazibe yeri, merkezi. Böyle bir rezillik mi var? Bakar mısınız? Şuna bakar mısınız? Sisteme bakın. Burası Orhangazi. Orhangazi'nin en güzide yerlerinden bir tanesi. Burayı sırf ihaleye almasınlar diye yıllık 25 bin lira para, peşin para istediler. Aylık kirasını 930 liraya çıkarttılar. Sezonluk olan kiralarını, 3 aylık olan kiralarını 12 aya çıkarttılar. Burada elektrik yok, kanalizasyon sistemi yok. Atıl şekilde kimse buranın ihalesine girmedi. Amaçları kendi yandaşlarına vermek bu yeri. İnsanları ekmeğinden ettiler ve bunun ahını ödeyemeyecekler. Yani parti olarak ben hiçbir partiyi eleştirmiyorum, hiçbir partiyi de tutmuyorum. Bu güzelim Çamlığı görüyorsunuz. İnsanlar buralarda susuzlar, tuvaletlerini gideremiyorlar, ihtiyaçlarını gideremiyorlar. Evet, yetkililer buradan görsün. Orhangazi Belediyesi Ne durumda? Burayı ihaleye vermediler. Kendi yandaşlarına verecekler. Bir de burada güya arka yolu asfalt döküyorlar. Mıcır döktüler. Ya siz daha var ya daha bu ülkenin Cumhurbaşkanlığına mason diyen adama, İçişleri Bakanımıza soysuz diyen adamın ziyaretine giden insanlarsınız. Ki sizden daha ne beklenir? Seversin sevmezsin kardeşim. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı, bu ülkenin İçişleri Bakanı. Sizin yönetiminiz bu insana gidiyor. Ziyarete gidiyorlar. Yok doğum gününe gidiyorlar. Buraların rezilliğine bakar mısınız? Burayı niye bir vatandaşa vermediniz, ekmek kazanmadı? Neden yaptınız bunu? Yani 25 bin lira kira mı olur buranın yıllık kirası? 930 lira kira mı olur? Diğer yerlerden, kafeteryalardan kaç lira kira alıyorsunuz? Bunların hepsini basına açıklayın. Açıklamak zorundasınız. Yazıktır, günahtır. Şuraya bakın. Orhangazi İznik Gölü Çamlık içerisi burası. Ve diğer yerdeki VC de aynı bu şekilde. Yusuf Korkusuz Başkan yaptırmıştı onları, adam bir de yargılandı bunlardan. Kanalizasyon sistemi aynı şekilde. Bir de şikayet ediyorsunuz o çocuğu. Kirasını ödediği halde, vergi levhası olduğu halde Bursa'dan zabıtaları getirtiyorsunuz. Ya insan kendi esnafını şikayet eder mi? Kendi esnafını nasıl şikayet ediyorsunuz? Aynı Orhangazi'deki esnaf gibi. Şuraya bakın Allah'ınızı severseniz. Yani böyle bir rezillik mi var? Böyle rezillik mi olur? Ben bazı şeyleri söyleyince o beni tehdit etti, bana hakaret ediyor. Ulan karı gibi gidiyorsunuz ve şikayet ediyorsunuz. Lan karılar sizden daha delikanlı be. Şu rezilliğe bakın. İstediğiniz yere gidin şikayet edin. Ben doğruları söylüyorum. Doğruları söylemekte zorundayım. Ölene kadar da doğruları söyleyeceğim. Yani böyle bir rezillik mi olur kardeşim? Niye burayı birine vermediniz? Niye insanların ekmeğiyle oynadınız? Burası uzun bir süreden beri böyle. Orhangazi İznik Gölü içerisinde ne gibi yangın tedbirleri alıyorsunuz? Öyle belediyeden anons ettirmekle yok, onu yakmak, bunu yakmak, bilmem ne yapmak yasak, şudur mudur diyorsunuz. Gelin buradaki rezilliğe bakın. O sayın milletvekilleri de, Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ali Nur Aktaş da gelsin, ben gezdireyim onu Orhangazi'yi nerelere gezdireceğimi. Ben bu sokaklarda yetiştim. Bu sokaklarda büyüdüm. Orhangazi'nin ciğerini biliyoruz. Orada partili bile olmayan belediye başkan yardımcılarınızın umurunda mı? Size zarar gelsin, başka bir şey olmasın. Yazıktır, günahtır. Artık halkın da takdirine bırakıyorum bu manzarayı. Böyle bir rezillik mi var? Kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz ya? Bakar mısınız şuraya? Böyle yollara bilmem ne yaptırmakla olmuyor bu işler. Hem kardeşim bu yolu niye böyle yaptınız?
Bu yolu neden böyle yaptınız? Yol normal güzergahından gidiyordu. Bu taraftan neden açtınız yolu? Ne oluyor? Birilerine peşkeş mi çekiyorsunuz? Yani insanların arazisini mi büyütüyorsunuz? Yok telleri geri çektirdiniz, yok bilmem ne yaptınız. Ne oluyor yani? Bu Orhangazi'de neler oluyor? Amacınız ne? Geldiniz, bu insanlara cezalar kestirdiniz. Yok kulübelerini koymuşlar. Yok ruhsat almamışlar. Adamların tapulu yeri kardeşim buralar. Ne var yani? İdare edemiyor musunuz? Hemen cezayı kesiyorsunuz. Ya adamların, insanların ruhsat yerlerine gidiyorsunuz. Vergi levhası var. Gidiyorsunuz Bursa'dan zabıta gönderttiriyorsunuz. E buraya gönderin hadi. Buraya adam komple çitle çevirmiş. Yarısı devletin yeri. Hadi. Hadi orayı engelleyin. Niye? Yapamıyorsunuz değil mi? Vallahi büyük vebal var, büyük. Bu vebali ödeyemeyeceksiniz. Ah var ah. Benim de ahım var. Benim ahım tutacak. Allah belanızı verecek sizin. Allah belanızı verecek. Ekmekle oynadınız. Herkesin ekmeğiyle oynuyorsunuz. Yazıktır, günahtır. Başka da bir şey söylemiyorum. Manzara böyle, durum böyle. Orhangazi'nin cazibe yeri, cazibe merkezi. Güzelim İznik Gölü ne halde? Burada insanların kullanamadığı yer ne halde? Halkın da takdirine bırakıyorum. Ya halk da zaten ne takdiri, halk da zaten haklığını mı yapıyor da. Neyse artık. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunarım. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı günler dilerim. İşte vaziyet. Şuraya bakın. Kendinize iyi bakın. Her şeyi gizlemeye, saklamaya çalışıyorlar. Hiçbir şey gizli kalmaz. Kalmayacak. Rezalet, rezillik. Ondan sonra bazı gazeteciler de, gazeteci demeyeyim, gazeteciler. Neymiş? Gölde sinek basmış da sinekler istila etmiş mi? Eder tabii kardeşim. Böyle yer etmez mi sinek? İstila etmez mi sinekler? Pisliğe bak. Hem de bu pandemi sürecinde. Böyle bir kanun mu var, yasa mı var? Terbiyesizliğe bak. İnsanlığa yakışmaz. Azıcık insan olun be. Daha da çok şeyler söyleyeceğim de. Hayırlı günler dilerim herkese. Allah'a emanet olunuz.